Selam arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün e, şey oyun oynamayacağız. Bugün bir hatanın çözümünü göstereceğim size. Bu genellikle Windows yedide oluyor. Windows Update hatası. E, şimdi güncelleştirmeyi denetle dediğimizde hizmet çalışamadığından Windows Update şu anda güncelleştirmeyi denetleyemiyor diyor. E, bu sorunun düzeltmesi, düzeltilmesini göstereceğim. E, bazı forumlara falan baktım, hep e, başlat çalıştır başlat komut e, lan ne diyorum? Ne? Ha, komut istemcisiyle e, böyle bir şeyler yazın, onu yapın, bunu yapın diyor. Ama bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Çok kolay bir yolu var. Tamamen kendim buldum, alıntı değil. İlk önce denetim masasına giriyoruz. Sonra ara kısmına hizmetler yazıyoruz. Sonra yerel hizmetleri görüntüle tıklıyoruz. Alt açıldı şimdi. Evet arkadaşlar, buradan e, Windows Update'i bulacağız. Windows Update W'dadır. Bu genellikle bir iki tane güncelleme yaptıktan sonra olabiliyor. Özellikle Windows yedide. Evet, Windows Update durum baş, e, hiçbir şey yazmıyor. Başlangıçları devre dışı. E, görüyorsunuz başlatamıyoruz. Bunu özelliklere tıklıyoruz. Sağ klik atıp. Bunu otomatik yapıyoruz. Tamam mı? E, sonra da burada başlat dediğimizde şimdi gördüğünüz gibi başladı. Bunu kapatıyoruz. Artık bununla işimiz yok. Tekrar e, Windows Update'e giriyoruz. Windows Update. Evet. Windows Update'e girdiğimizde şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sorun halloldu. E, hizmeti kapatıyor bu e, Windows Update. Gördüğünüz gibi artık güncelleştirmeleri denetliyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.